Sevgili izleyicilerimiz, fon analiz videomuza hoş geldiniz efendim. Her salı olduğu gibi bu salı akşamı da beraberiz ee, ve sizinle gene bir e, fonumuzun analizini paylaşacağız. Ee, peki hangi fonumuz? Ee, bu sefer bir serbest fon analizi yapacağız size. Biliyorsunuz biz kanalımızda çok fazla fon analiz kısmında e, videolarımızda bu serbest fonlara yer vermiyoruz. Ara sıra tek tük. E, çünkü biz daha ziyade aslında küçük birikim sahiplerine e, destek olmak amacıyla kanalımızı ve iyi geliri kurmuştuk. E, o nedenle e, çok fazla göremiyorsunuz ama sizden de çok soru geliyor. Yani serbest fon nedir? E, bazen serbest fonların kodlarını yazarak soruyorsunuz bize, nitelikli yatırımcı olabilmek için ne yapabiliriz diye soruyorsunuz. O nedenle aslında o sorulara da biraz yanıt olsun diye böyle bir video çekmeye karar verdik. Bir fonumuzu inceleyeceğiz. Ondan önce bir serbest fon ne demektir onu anlatayım. E, serbest fon e, aslında nitelikli yatırımcılar için çıkartılmış olan e, fonlardır. E, menkul kıymet yatırım fonlarından farklı bir e, türdür bunlar. Nitelikli yatırımcı dediğimiz yatırımcılar da menkul kıymet büyüklüğü bir milyon lira ve üzerinde olan kişilerdir. E, bu bir milyonun içine ne giriyor diyecek olursanız e, menkul kıymet olması lazım. Yani bankadaki mevduat hesabınızdaki paranız olabilir, katılım hesabınızdaki paranız olabilir, işte aldığınız hisse senetleri hesabınızdaki, yatırım fonlarınız buna dahil, işte altınınız, döviziniz, bunların hepsinin toplamı bir milyon. B E S de buna dahil, bireysel emeklilik sistemindeki birikiminizi de buraya dahil ettiğinizde eğer bir milyonu geçiyorsanız o zaman siz nitelikli yatırımcı olabilirsiniz. E, nitelikli yatırımcı olmak için e, çalıştığınız bir bankadaki danışmanınıza gidiyorsunuz. E, ben nitelikli yatırımcı olmak istiyorum diyorsunuz. O da size bir beyan e, doldurtuyor. Yani beyan e, usulüyle olunuyor. Yani siz diyorsunuz ki benim işte şu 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 bankalarda e, toplamda bir milyon iki yüz bin lira param var. E, bunu beyan ettikten sonra danışmanınız sizi Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda M K K'da nitelikli yatırımcı olarak tanımlıyor. Ve böylelikle siz artık bundan sonra kendi banka hesaplarınızdan, bütün bankalarda artık nitelikli yatırımcı olduğunuz görülüyor. Dolayısıyla serbest fonları alabiliyorsunuz. Serbest fonların yanı sıra gayrimenkul yatırım fonlarını ve girişim sermayesi yatırım fonlarını da yine satın alabiliyorsunuz. E, tabii aslında bu biz kanalımızı kurduğumuz zaman ve iyi gelir kurduğumuz zamandan beri nitelikli yatırımcı olmak için büyüklük bir milyon lira. Yani uzunca bir zamandır değişmedi. Paranın da biliyorsunuz değeri çok düştü. Ee, belki hani önümüzdeki e, zaman zarfında S P K buradaki bir milyon sınırını da arttırabilir. O nedenle de bir uyarı mahiyetinde de aslında olsun istedik bu video. Ee, eğer gerçekten böyle bir büyüklüğünüz varsa hani derhal başvurun. Ee, sonra işte e, tutar değişir, yükseltilir. Hani böyle bir fırsatı kaçırmış olabilirsiniz. O nedenle bankanızdaki danışmanınızla görüşmenizi tavsiye ediyoruz sevgili izleyicilerimiz.
E, şimdi gelelim serbest fonlara. Serbest fonlar e, menkul kıymet yatırım fonlarına, bizim kanalımızda size hep anlattığımız analizlerinizi, analizlerini yaptığımız fonlara göre biraz daha farklı yapıdalar. Nasıl bir farklı yapıdalar? Bunlar biraz daha az şeffaf. Yani bize daha az bilgi verebilirler, verebiliyorlar. Böyle bir izinleri var, öyle söyleyelim. Yani Sermaye Piyasası Kurulu serbest fonları birazcık daha serbest bırakmış adı üzerinde. Ee, mesela diyor ki e, her gün fiyat açıklamak zorunda değilsin. Yani bu gerçekten çok ciddi bir, e, nasıl diyelim, e, e, serbestlik. E, ayda bir e, açıklayabilirsin. A, ayda biri de geçiremezsin. Öyle üç ayda bir, altı ayda bir açıklayamazsın. En az ayda bir açıklamak zorundasın. Ama bazı fonlar haftada bir açıklıyor, bazıları günlük açıklıyorlar. Ama dediğim gibi ayda bire kadar yetkileri var. Yatırım fonlarının fiyat verilerini ise biz günlük olarak takip ediyoruz. Bunu yapmak zorundalar. Bunun dışında portföy dağılım raporlarını yatırım fonları e, aylık olarak açıklarlar her ay. E, ama serbest fonlarda böyle bir zorunluluk yok. Bunun gibi yatırımcı bilgi formlarını kapa koymak durumunda değiller. E, izahnamelerini görebiliyoruz ama böyle bir yatırımcı bilgi formu hazırlamak durumunda değiller. E, ve başka türlü e, gene bilgilenme mahiyetinde e, verilere e, serbest fonlar tarafında ulaşamayabilirsiniz. Bu nedenle de biraz zaten küçük yatırımcıyı da koruyabilmek için küçük yatırımcının almasına izin vermemiş S P K. Çünkü dediğim gibi burada e, bir e, yatırım fonlarına göre daha az şeffaf bir yapı olduğunu söyleyelim sevgili izleyicilerimiz. Bunu bilerek e, yatırım yapmanızı tavsiye ederiz. Buna göre araştırın lütfen. Belki hani içiniz her gün fiyat görmediğiniz zaman rahat etmiyor olabilir. O zaman günlük fiyat açıklayan fonları ta, e, tercih edebilirsiniz. Ama ben alacağım, unutacağım, altı ay boyunca bakmayacağım diyorsanız o zaman haftalık fiyat açıklayanlara, aylık fiyat açıklayanlara dahi bakabilirsiniz. Çok sayıda serbest fon var piyasamızda, yedi yüzün üzerinde. E, bunların e, bir kısmı, e, yani yaklaşık iki yüz tanesi diyelim, TEFAS'a açık, yani kendi bankalarınızdan alıp satabiliyorsunuz aynı yatırım fonlarında olduğu gibi. Ama yaklaşık beş yüz tanesi de, yani çok büyük bir kısmı da TEFAS'a kapalı. Ne demek TEFAS'a kapalı? Yani bankanız üzerinden alamıyorsunuz. Gidip fonun kurucusu portföy yönetim şirketinde hesap açtıracaksınız veya onun anlaşmalı kurumlarında. Onunla, o hesabı açtırdıktan sonra ancak bu fonları alabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani böyle bazı serbest fonları bankanızda göremeyince bilin ki o fonlar TEFAS'a kapalı fonlardır sevgili izleyicilerimiz. Evet, şimdi ben e, hangi fonu analiz edeceğimizi e, söyleyeceğim. Ekrana da getireceğim. E, T E B Portföy'ün bir fonu var. T P P kodlu Pusula Serbest Fon. Bu fona bakalım istiyorum.
E, şimdi hemen ben T E B Portföy'ün sayfasına götüreceğim sizi. Fonla ilgili bir sayfa yapmış T E B Portföy ve bu fonla ilgili bilgileri buradan paylaşmış. Biraz buraya bakalım. Sonra iyi gelire geçeriz. Orada işte, e, fonla ilgili performanslara bakarız. E, portföy dağılımına bakarız. Birazcık fonu anlamaya çalışırız sevgili izleyicilerimiz. Evet, şimdi ne diyor? T E B Portföy Pusula Serbest Fon'un sayfasındayım. E, ne de, e, ne demiş bize? Diyor ki e, bu fon diyor kamu ve özel sektör borçlanma araçları, yani tahviller, eurobondlar, türev araçlar, yani opsiyon e, veya işte futures işlemler gibi geniş bir yelpazede aktif varlık yönetimi yapan ve mevduata alternatif bir getiri yaratmayı hedefleyen bir serbest fondur. Yani aslında kendisine hedef olarak mevduatı geçmeye almış. E, ve sadece nitelikli yatırımcıların yatırım yapabildiğini söylüyor. Peki neden e, T P P yatırım yapmalı bir yatırımcı sorusunun yanıtını vermiş. Fonumuz diyor türev ürünlere ilgi duyan, farklı finansal enstrümanlarla portföy çeşitliliğine gitmek isteyen ve aktif yatırım prensibini benimseyen yatırımcılar için uygundur. Orta ve uzun vadeli bakış açısında olan, yani en az altı aylık, e, bir yıllık yatırım yapan, piyasalardaki dalgalanmaları tolere edebilecek nitelikli yatırımcılar birikimlerini fonumuzda değerlendirebilirler diyorlar. Fonun burada da risklerini göstermiş. Az evvel de zaten aslında söyledi. E, çünkü piyasalardaki dalgalanmalardan etkilenebilir dedi. Fonun risk değeri de en yüksek risk değeri yedi. E, peki bu fonumuzun performansını geçeyim şuradan ama e, çok özür dileyerek şöyle aşağı doğru gelelim. Nasıl alıp satabiliyorsunuz? Hemen bunu söyleyelim. E, bu fon e, haftalık olarak fiyat açıklıyor sevgili izleyicilerimiz ve siz bu fonu her haftanın son iş gününde bu fona alım veya satım emri girebiliyorsunuz. Ve bunu saat on üç on beşe kadar yaparsanız o zaman e, ilk fiyat açıklandığındaki fiyat üzerinden alım veya satım işleminiz gerçekleşiyor. Sonra da paranız hesabınıza belli bir valör tarihiyle yatıyor veya payda hesabınıza belli bir valörle geçmiş oluyor. Burada fon alımlarında asgari pay alım miktarı on beş bin paymış. Yani şuradan fonun fiyatına bakacak olursak, burada bir fiyatı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Fonun fiyatı galiba yirmi yedi buçuk lira. Birazdan bir daha bakarız. Yani bunu on beş bin adetle çarpıp o kadarlık bir en az giriş yapabileceğinizi de bilmeniz lazım. Tabii şunu da söyleyelim sevgili izleyicilerimiz. E, serbest fonları E, alırken şöyle bir kafa karışıklığı oluyor. Ya biz e, şeydik, e, işte bir milyon lirayı gösterdik. Acaba E, bir milyon liralık mı almamız gerekiyor en az serbest fonu? Hayır, bir milyon lirayı sadece nitelikli yatırımcı olmak için beyan ediyorsunuz ama bir serbest fona en az bir milyon lirayla girmek zorundasınız gibi bir şey yok. Az evvel T P P'de gösterdim. Ee, örneğin bu fona üç yüz elli bin lirayla dört yüz bin lirayla minimum sınırlarla girebiliyorsunuz. Ee, şimdi birazdan da hesaplarız, fiyatından tam olarak emin olalım. Ee, ne kadarla asgari olarak girilebiliyor bu fonumuza görebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ee, şimdi alım satım esaslarını da söyledikten sonra, yani haftalık fiyat açıklıyor bu fonumuz ve her haftanın son iş gününde, yani aslında cuma günleri e, siz bu fona alım veya satım emri verebiliyorsunuz. Eğer mesela bayram varsa ve o hafta yarım bir haftaysa ve diyelim ki haftanın son iş günü de çarşamba günü ise o zaman çarşamba günü bu fona alım satım emirlerinizi girebiliyorsunuz. E, dolayısıyla e, giriş çıkışlarında bu şekilde olduğunu söyledikten sonra bir de fonumuzun gelin e, performansına bakalım. Ben size şimdi iyi gelir de fonumuzun sayfasını açtım. Getirilerine bir bakalım. Burada gördüğünüz getiriler T L getiriler. Ha, fonun fi-, e, birim fiyatı da yirmi yedi bin beş yüz, e, özür dilerim, yirmi yedi lira elli dört kuruşmuş, çok pardon. yirmi yedi virgül elli dördü örneğin on beş bin payla çarparsak eğer yaklaşık dört yüz bin liralık bir e, tutarla asgari olarak giriş yapılabiliyormuş. E, son e, getirilerine baktığımızda haftada yaklaşık üç buçuk kazandırmış. Bir ayda on iki olmuş getirisi, üç ayda yedi buçuk, altı ayda yirmi yedi nokta altı, yılbaşından bu yana yirmi bir nokta dokuz ve son bir yılda yüzde yüz otuz yedi kazandırmış. üç yılı geçmiş bu fon kurulalı ve üç yıllık getirisi de yüzde altı yüz yetmiş beş. Yani üç yıl önce bu fonu almış olsaydınız bire yedi kazanmış olacaktınız sevgili izleyicilerimiz. bire yediden de biraz fazla. Şimdi şöyle aşağı doğru geliyorum ben. Burada bakın fiyatlarını görüyorsunuz. E, haftalık açıklandığını söylemiştim. Bakın bir hafta boyunca hep yirmi iki yetmiş dörtte duruyor, gördünüz mü? Değişmiyor fiyat. Yani böyle fiyat grafiği kesikli kesikli gidiyor bu fonun haftalık getiri açıkladığı için. Şöyle aşağı doğru e, gelelim. Evet, ben portföyün varlık dağılımını göstermek istedim. Çeşitlendirilmiş bir portföy olduğu için biraz da bu fonu size anlatmak istedim. Özellikle de şimdi e, belirsizlik ortamı var biliyorsunuz. E, T L'nin değer kazanacağı söyleniyor ama işte e, sizlerden de gelen yorumlar, kimi zaman korkuyorsunuz ya döviz değer kazanırsa diyorsunuz. O nedenle portföyünüzde dövizi döviz olarak tutmasanız bile, dolar veya euro olarak tutmasanız bile döviz bazlı yatırım yapmak da önemli. O nedenle burada çeşitlendirilmiş portföylerin ben kıymetli olduğunu düşünüyorum bu, e, bu dönemde. O sebeple de size T P P'yi aslında göstermek istedim. Çünkü bakın böyle her tür meyvenin olduğu bir pasta gibi gözüküyor. Bakalım neler varmış içinde. Hisse senedi yüzde otuz sekiz, yani Borsa İstanbul'a yatırım yapıyor. En büyük pay onda. Sonra diğer yatırım fonlarına yatırmış yüzde yirmi bir oranında. Bakarız hangi fonlara yatırdığına. Yabancı hisse tutuyor yüzde on altı.
E, Takasbank para piyasası, yani mevduat gibi düşünebilirsiniz, yüzde on bir. VİOP yapıyor. Zaten stratejisinde de söylemişti, yüzde beş civarında. Yabancı E T F'lerden alıyor yüzde üç civarında. Bir de bir tane girişim sermayesi yatırım fonuna da yüzde beş nokta altı civarında yatırım yapmış bu fonumuz. Gördüğünüz gibi böyle oldukça çeşitlendirilmiş bir portföy. Hem hisse senedi var, hem yabancı hisse var, hem e, işte e, Takasbank para piyasası, mevduat var. Peki son e, portföy dağılım raporuna bakacak olursak ne görüyoruz? Ben buraya indirmiştim sizin için. Hemen ona birlikte bakalım. Şöyle bunu göster diyelim. otuz Nisan e, günü e, T P P'nin portföyünde neler varmış diye bakıyorum. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Önce hisse senetlerine bakalım. E, en yüksek oranda yüzde on buçuk oranında Biotrend Çevre ve Enerji, Biotrend var. Yeni çıkan bir hisse senediydi yanlış hatırlamıyorsam. Sabancı Holding beş yirmi altı, e, Akfen G Y O beş sıfır üç oranında varmış. E, beş on yedi oranında Turkcell, biraz yani sıfır on altı açığa satış beş oranında Turkcell var. E, Torunlar, Gayrimenkul, Suwen biraz koymuş. üç yetmiş yedi Şok Marketler var gibi, gördüğünüz gibi Akfen Yenilenebilir Enerji var dört altmış bir. Böyle farklı sektörlerden farklı şirketlere e, hisse senedi bazında yatırım yapmış. Yabancı hisse senetlerinde e, ki e, ağırlıklara baktığımda en yüksek ağırlık hepsi burada zannediyorum bu. Ona ait e, Alibaba'ya yatırım yapmış beş otuz dört ve Warner Bros e, var. E, bu da yüzde iki nokta dört oranında. Devlet tahvillerindeki yatırımı on sekiz Haziran iki bin yirmi beş vadeli bir devlet tahvili çok büyük bir oranda bunda parası duruyor yüzde on beş oranında. E, Yapı Kredi Bankası'nda mevduata yatırmış parayı altı nokta sekiz oranında. E, yabancı E T F aldı demiştim. Onlardan var gördüğünüz gibi. E, ve yatırım fonu da gene kendi yatırım fonlarından I D Y'ye yatırmış ikinci değişken fon. Bir de bir girişim sermayesi fonu var demiştim. O da Oyak Portföy'ün beşinci girişim sermayesi yatırım fonu dört seksen, dört seksen beş oranında da, oranında da bu fona yatırım yapmış. Evet, e, şimdi bunu da gördükten sonra şöyle gene iyi gelirdeki sayfasına gidelim fonumuzun. E, bu fonumuzun e, bir de e, büyüklüğüne bakalım, kaç yatırımcısı var ona bakalım. E, bir de diğer belki yatırım araçlarıyla e, kıyaslamalarına bakabiliriz. E, örneğin son bir yılda e, yaklaşık BIST yüz endeksi kadar kazandırmış. BIST otuz ve BIST yüz endeksi kadar kazandırmış.
ve diğer e, altın, döviz, işte mevduat e, gibi yatırım araçlarını geçmiş, enflasyon da üzerinde son bir yıllık getirisi yüzde otuz, yüz otuz yedi nokta sekiz ile sevgili izleyicilerimiz. Bir de T E B portföyün sayfasında da güzel bir karşılaştırma vardı. Kendi karşılaştırma ölçütünden bahsetmiştim size. E, mevduat kendisine karşılaştırma ölçütü oluyor, alıyor. Onunla ilgili bir karşılaştırmayı da buradan e, görelim. Şuradaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, e, haftalık bazda e, üç kırk sekiz ile karşılaştırma ölçütünün üzerinde, aylıkta dört altmış karşılaştırma ölçütü on iki on sekiz kazandırmış. üç aylıkta geçememiş, e, altı aylıkta geçememiş, yıllıkta karşılaştırma ölçütü kırk dört buçuk, yüzde yüz otuz yedi nokta sekiz ile üzerinde. E, yılbaşından bu yana da yaklaşık bir buçuk puanlık karşılaştırma ölçütünün üzerinde bir getiri elde ettiğini görüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Evet, şimdi de son olarak fonumuzda e, hemen şöyle gelelim. Onun yerine bu sekmeyi paylaşalım. E, dört yüz bir yatırımcı var. E, yedi yüz altmış iki milyonluk bir büyüklüğe ulaştığını söyleyelim. E, bu fonumuz TEFAS'ta işlem gördüğü için bir performans primi almıyor. E, serbest fonlar e, yönetim ücretinin yanı sıra performans primi de alabiliyorlar. Yani kendilerine belirledikleri bu karşılaştırma ölçütünün üzerindeki e, getiriden belli bir pay alabiliyorlar yatırımcıdan. Fakat TEFAS'a açık fonlarda e, böyle bir performans primi olmuyor. Bu fonumuz da T P P'de TEFAS'a açık olduğu için sadece yönetim ücreti var ve yıllık bazda yüzde iki buçukmuş bu e, ücret. E, fonumuzun vergisinin de yüzde on olduğunu söyleyelim. E, serbest fonlar tarafında e, hisse senedi fonları hariç vergi kazanç üzerinden yüzde on sevgili izleyicilerimiz ve fonumuzun TEFAS'tan alınıp satılabildiğini de söylemiştik. Evet, e, T E B Portföy'ün T P P kodlu serbest fonunu, e, pusula serbest fonunu inceledik sevgili izleyicilerimiz. E, sorularınızı yorumlara bekliyoruz. E, serbest fonlarla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız sorularınızı lütfen bize iletin. Biz de size yaptığımız yayınlarda bu soruları temel alarak e, daha zengin içerikler oluşturmak için çalışacağız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.